Bugüne yoksa gizem mi eksik diye başlıyoruz. Gizem gerekiyor mu? Gerekli mi? Ne kadar gerekli?
Evet, ben, ben şahsen bayağı gerekli diyenlerdenim. Ee, şeyle başlayayım. Ee, biz sıradan bir camın arkasına e, sır çekerseniz aynaya dönüşür ya. Dolayısıyla e, sırra ermek denen bir şey var. Yani bu e, sıradan bir cam mı olacağız yoksa ayna mı olacağız? Ya da karşımızdakinin e, sırrı e, hemen görülmeli mi? Onun aynasını cama çevirmeli miyiz? Yoksa birazcık çaba sarf etsek iyi mi olur yani? <laughs> Dolayısıyla sırrı ermek için her şeyi yapar insanoğlu. Ee, böyle başlayayım.
Marcel Proust Kayıp Zamanın izinde de şöyle bir şey söylüyor. Bir insana aşık olduğumuzda aynı zamanda onun hakkında bilmediğimiz şeylere de aşık oluruz diye. Aslında gizem kocaman bir küme. Bunu herhalde bir ilişkide dozunda kullanacaksak, ölçülü kullanacaksak ilişkiyi besleyen ve büyüten bir unsur olmaya devam edecek.
Evet, e, ne güzel söylemiş e, Proust. E, bazı insanlar şöyle diyorlar, ben çok dobrayım.
Hmm.
İşte sözüm yüzümde. Aa, ben hemen anlatırım her şeyi falan. Ama insanlar çok yavaş, çok ikiyüzlü, çok saklıyorlar hocam falan. Keşke bu kadar dobra olmasaydınız diyorum. Çünkü kırılıyorlar, aynı şeyi bekliyorlar ve biraz da hani sırlarını da döküyorlar ortaya. Dolayısıyla e, bu kadar çok kendini ortaya seren bir insanda merak unsurunu yitiriyoruz. O insanı yok sayıyoruz falan demiyorum. Kimse yanlış anlamasın. O da çok sevimli, çok içten olabilir yani. O insan hata yapıyor demiyorum. Ama gizem unsurunu yok ediyor. Dolayısıyla e, merakımızı celbedemiyor artık yani. E, dolayısıyla gizem çekim yaratır e, diyebilirim.
İnsan beyni zaten belirsizliğe odaklıymış, onu çözmeye odaklıymış. O zaman karşımızdakine biraz daha keşfetmeye, bizimle biraz daha tanımaya merak uyandıracak bir yol izlersek o ilişkinin ömrü de daha uzun olacak, ritmi de daha hoş olacak.
Kesinlikle kapalı kutuları açmak isteriz. Merak unsuru, yani felsefe de sorgulamak da böyle bir şeydir aslında. Yani bana söylenenle yetinmiyorum. Ya öyle değilse, burada da sihirli sözcük o. Ee, açık kutuların içini görmek için de çabalamıyorum yani. Orada duruyor zaten. Şöyle baktım mı görüyorum. Ee, ama kapalı kutular, hatta yarım kapalı kutular acayip e, beni çekiyor. Ee, ya evet, <laughs> dekolte, e, şuradan bir e, atak yapıp daha da çok görsem ne var içinde diye.
Dekolte.
Ee, peki bunu nasıl yapacağız? Yani bu gizemi nasıl arayacağız? Ya da gizemimizi nasıl sunacağız karşı tarafa? Büyük büyük stratejilere karşıyım ben. Yani doğal olmaktan yanayım. Onun için bazen bu aylara yayılan bir şey olabilir. Sizin e, mesela bir kadın bir erkeğe şöyle diyebilir. Sana önemli bir şey anlatacağım ama zamanı gelince. Şimdi bakın bu cümlenin üzerine öykü yazılır, yani roman yazılır. Şimdi erkeğin içine ne yaptı? Bir tohum attı. Abi neyin zamanı gelecek? <laughs> Niye hala gelmedi? Acaba ne söyleyecek? altı ay sonra mı, beş yıl sonra mı? Başladı kazan kaynamaya. Bakın bir cümleyle. Ya da bir anlık bakışla bu olabilir. Bir şey soruyorsunuz mesela. Ee, ya biraz evvel kimle konuştun diyorsunuz. Önüne bakıp gülümsüyor mesela. <laughs> Eyvah eyvah. Yani <laughs> değil mi? Bu, bu tür şeyler yapılabilir.
İlişki stratejileri için, gizem dolu ilişki stratejileri için Mehmet Altuğ Ersoy. <laughs> Bundan sonra son.
<laughs> O kadar mı bilmiyorum.
Gizemi yaratabiliyor olmak biraz sessizlikten de geçiyor.
Hı hı.
O mesafeden geçiyor. Günlük olarak da biz sadece dışarıya karşı değil, sosyal medyada her zaman her şeyini göstermeyen partnerlerin de kendi partnerlerine karşı o gizemi daha fazla koruduklarını görüyoruz. Dedikodu yapmayıp başkalarıyla ilgili olanları taşımayanların daha çekici ya da daha olgun duruş sergilediklerini görüyoruz. Bunu zaten danışanlar da anlatıyorlar. Az ve yerinde konuşmak. Tuvalete beraber gitmeyen partnerlerin, ne var canım çok doğal bunda de, demeyen partnerlerin daha gizemliliğini koruyan, ölçülü gizemliliğini koruyan bir ilişki sürdürdüklerini görüyoruz. Onun yanında özel yakınlaşmalar hariç, derler ya Türkçe'de, don gömlek soyunmayan partnerlerin bu gizemi daha kolay koruduğunu görüyoruz. Sürekli dip dibe olmamanın da bunlarda yararını görüyoruz.
Evet ya, ş- anlatırken ölçülü gizemlilik dedi. Ne kadar güzel bir ifade. Yani tam da onu anlatmaya çalışıyoruz. Yani gizem unsuru evet cezbeder ama aşırı olursa canımız sıkılır e, ve e, vazgeçebiliriz o ilişkiden. E, çok yakın veya çok uzağa dönebilir iş. Onun için ölçülü gizemlilik e, lafı çok hoşuma gitti. Teşekkür ederim. E, çift terapisinde bazen şöyle bir şey önerebiliyoruz. Mesela haftanın bir günü karı koca e, o gün birbirinize ne yaptığınızı söylemeyin.
İsteyen anlatabilir ama. Şimdi bu o kadar hoş şeyler çıkıyor ki. İşte kadın soruyor, sormak istiyor, sorması yasak ama. Şey diyor, ben bugün aslında şuraya gittim, şurada gezdim diyor. Ee, adam da şey diyor, aa inanmıyorum ben de oradaydım mesela. Aslında ne kadar birbirlerine uyumlular. Yani istedikleri şey o gittikleri yere gitmek, neresiyse orası.
Hı hı.
Ama birbirlerine söylemeyip özgür kalınca bile oraya gidiyorlar. Yani bakın bu çok hoş bir şey. Böyle olması şart değil tabii. Ama o e, rutini bozmak, e, biraz gizemi katmak. Uzun ilişkilerde, beş sene, on sene, on beş sene daha uzun ilişkilerde çünkü gizem faktörü biraz arkalara gider. E, bunu nerede gösterebilirsiniz? E, cinselliğinizde bunu yapabilirsiniz. Değişik şeyler denemek, birdenbire farklı davranmak. Kullandığınız dilde yapabilirsiniz. Ee, daha çok Fransızca kelimeler, daha çok İngilizce kelimeler ya da daha çok gençlerin kullandığı jargona geçmek mesela ilgi çekebilir. Niye böyle oldu şimdi? Ya da evet, çekiciye doğru gidiyoruz.
Gizemden çekiciliğe doğru gidiyoruz.
Yemek çeşitleriniz mesela, bu çok önemli. Ee, yeni bir şeyler e, deniyorsunuz. Ee, ve daha önce hiç yapmadığınız yemekleri yapmaya başladınız. Ne oluyor sana?
Hı hı.
Bilmem ne oluyor. O sırada da sihir açıklamamak. Yani ben hep şunu söylüyorum. Dünyaya ilan etmeden diyet yapın yapacaksanız. Ben zaten beni tanıyorsun, diyete karşıyım. O ayrı da. Ee, ne yapacaksan yeni bir beslenme paterni diyelim ona. Ee, sen e, dünyayı da takip ediyorsun. Çok e, yakından bunu biliyorum. Onun için söylüyorum. Çok hoş şeyler anlatıyorsun. Ben de senden çok şey öğreniyorum. Ama bunu herkese ilan etmiyorsun. Senin zayıfladığını ya da daha sağlıklı olduğunu görüp biz sana soruyoruz. Aa ne oldu Ebru sana diyoruz. Sen de diyorsun ki işte kickboksa başladım. Ya da sen de diyorsun ki o zaman bak şuna şuna dikkat ediyorum. Şimdi bu, önemli olan bu. İlan edersem, yani tam manşet ilan verirsem gizem kalmıyor ki.
Hı hı.
O zaman senin arkandan şöyle konuşacağız. Ama işte o da şuna gitmiş, şunun dediğini yapmış, onu yapıyor. Aksi takdirde ya e, Ebru çok iyi takip ediyor. Kendisi en uygun olanı buldu. Muhtemelen ne olduğunu ona bir soracağım, ben de yapayım.
Gizem için iki şeyle, e, son ekleme yapmak isterim. Birincisi, benim verdiğim o ödev demeyeyim de hani önerilerde bir müddet birbirlerine sürekli mesaj yazmıyorlar.
Hı hı.
Ya da bu gizemi korumak isteyen mümkün olduğu kadar az gün içinde mesaj yazıyor.
Hı hı.
Ama en önemlisi ne yapıyorsun, ne yapıyorsun diye de sormuyor. Sadece kendisiyle de ilgili değil.
Hı
İkincisi ise biraz beslemek gerekiyor kendini. Yani biraz önce fantazilerden vesaireden de bahsettin. E, duydum yani o alt metni.
Evet, ben de diyorum ne zaman bahsettim.
Evet. <laughs> E, her neyse öğrenmekle oluyor.
Evet, çok iyi.
Sadece insanın kafasından atmakla değil. Yeni bilgiler edinmesi, bu sadece cinsellikle alakalı değil. Yemek yapmak dahil olmak üzere belki farklı kurslara gidecek, belki arkadaşlarıyla bir şeyler yapıyor olacak.
Hı hı.
Kendini besleyecek ki o beslediğinden de anlatabileceği yeni bir şeyler çıkacak. Öteki türünün içinde kof bir gizem. Yani bekliyor bekliyorsun karşısındakinden hani ne çıkacak ne çıkacak diye, hiçbir şey çıkmıyor.
Evet, bunu ben şeyle metaforize ediyorum. Heybenizi doldurun arada bir. Yani aynı e, heybeden çıkan e, paketleri öğrendik artık. E, zaten seninle bu tezgahtakiler için konu seçerken bunun için bayağı kafa patlatıyoruz. Yani heybemize yeni şeyler koyalım ki dinleyiciler de yeni şeyler paylaşabilelim. Tam da bu e, gizem konusuna ilgilidir. E, hem e, heybenizi doldurun yeni şeylerle, hem de e, bunu e, gizemli kalmasını istiyorsanız e, demin verdiğim örneklerdeki gibi uygulayın, sonucu karşıdaki merak ederek size gelsin. E, sigarayı bırakacağım demeyin. Sigarayı bırakın ve sigarayı bıraktığını biri fark edince e, evet bıraktım <laughs> diyebilirsiniz yani. Bunun tadından yenmez. E, veya başka konularda da bunu yapabilirsiniz. İşte spora başlamak vesaire. E, ya söylesem ne olur ki? Ya söylesem bir şey olmaz. Gene sağlığına kavuşursun ama gizem unsuru olmaz. E, veya yarın ne yapacağını söylememek ya da biraz sonra ne yapacağını söylememek. Yılbaşı programın var mı? Bakalım. Bunu düşüneceğim. Olabilir. Şimdi bu yarım kapılı kutular bunlar. Yarım kapalı kutular. Dolayısıyla e, siz fokurdamaya başlıyorsunuz. Yapacak mı, yapmayacak mı? Bana <laughs> niye söylüyor, niye söylemiyor diye. E, sorgulama nasıl olacak? E, benim ilişkimde gizem unsuru var mı? E, bir bakacak ki çok kalmamış. Ha, o zaman sevgilimin çekiciliği de azalıyor mu? Bunlar belli bir düz korelasyon içindeler. Yani çekicilikle gizem unsuru doğru orantılı gidiyor. Eğer cezbediciliği kalmadıysa e, aklınıza şu gelebilir. Hadi biraz gizem sokalım bu işin içine diyebilirsiniz. Ben de böyle tamamlayayım.
Ben de demin söylediklerinden aman nazar değer konseptiyle Türk usulü söyleme bir şey. Diğer tarafta da bırak gizemli kalsın diyerek kapatıyorum.
Harika. Teşekkürler.